Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Teşekkür ediyorum. Bugün tekrardan kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Bana ulaşabilmek çok kolay. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve linkleri bıraktım oradan. Linklerde de zaten WhatsApp ve Instagram iletişim kurabilmeniz için oraya bıraktım numaramı ve Instagram sayfamı. Tabii ki hepinizi Instagram'a da bekliyorum. Bu arada takip ederseniz çok sevinirim. En gözde yorumcum yazarsanız o benim. Başka bir bu ismi kullanan yorumcu yok arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, niyetlerimize dahil olabilmek için videolarımızı beğenmeniz ve abone olmanız yeterlidir. Ben artık açılıma başlıyorum. Sizler dileklerinizde bulunun. Güzel ve pozitif olan her şeyi sevgiyle alın, kabul edin lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Açılımımıza başlayabiliriz. Şöyle göstereyim. Bu sizin fincanınız öncelikle. Gördüğünüz gibi. Evet, güzel ve temiz bir fincan. Evet arkadaşlar, ben açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Evet sevgili dostlarım, kafanızda kara bir bulut dönüyor. Yani bu yeni oluşan bir şey değil kesinlikle. Zaman zaman evet böyle bir duygu karmaşası içerisine girebiliyorsunuz. Benim görebildiğim kadarıyla bir kara bulut kafanızda, yani bu kara bulutun anlamı ise bir zaman negatife doğru ilerleyebiliyorsunuz. Yani bazı duygu ve düşüncelerinizi negatife doğru itebiliyorsunuz. Her şey negatif olacakmış gibi düşünebiliyorsunuz ve bu da sizin hayat kalitenizi biraz da olsa yoruyor ve yıkıyor diyebilirim bunun için. Temiz bir adak çıkmış ve bu adağın anlamı ise bir şahsın, yani bir şahsa göre tutulmuş olan bir adak diyebiliriz bunun için. Yani çok fazla istediğiniz, çok fazla beklediğiniz bir konu ile alakalı. İşte misal veriyorum, şu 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 olur ise evet ben adağımı yapacağım diyebilirsiniz kendi kendinize ve kendi içinizde bunu konuşabilirsiniz. Evet, istediğiniz ve beklediğiniz her neyse olacak ve adak gerçekten yükseğe doğru çıkmaya başlamış.
Tertemiz bir zaman dilimi ve tertemiz bir kağıt elinize, yani hanenin tam ortasına güzel bir şekilde konacak, temiz ve ferahlı olarak görebilmekteyim. İki vade öncesinden aldığınız bir haber sizleri yıpratmış ve iki vade öncesinden gelen bu habere göre de biraz böyle sıkıntı yapmışsınız ve gözyaşlarınızı net bir şekilde görebilmekteyim. Toplum içerisinde sayılan ve sevilen kişilersiniz fakat toplum içerisinde evet sizin yüzünüze karşı sevilen ve sayılan kişilersiniz. Arkanızdan dedikodu yapan ya da arkanızdan kuyu kazacak olan ve o kuyunun içerisine kendisinin düşebileceğini net bir şekilde görebilmekteyim. Şurada cadı gibi bir ifade çıkmış bakın arkadaşlar şurada. Resmen şapkalı bir cadı gibi çıkmış. Görmüşsünüzdür. Şapkasına kadar çıkmış. Sanki intikam gülüşü yapıyormuş gibi gözlemleyebildim. Yani intikamım acı olacak dermiş gibi böyle gülüyor, karşıdan bakmış. Çünkü sizin aile hayatınızı çekemeyen, başarılarınızı çekemeyen, aşk ilişkilerinizi çekemeyen bir insan ve kendi çabalarıyla biraz böyle enerjisel bir şeyler yapacağını görebilmekteyim. Bu insan enerji çalışması yapıyor. Zaten enerjilerinin yüksek olduğunu görebilmekteyim. Bu insanın ilmi var mı derseniz arkadaşlar, bu insan ilim ile çalışmayan, enerjilerle çalışan bir insan ve kısa süre içerisinde sizlere bir şeyler yapacağını görebilmekteyim. Yani enerjileri yüksek olduğu için yapmak istediği bazı şeyleri evet yapabiliyor. Ve gerçekten bu insanla muhatap olduğunuzda ya da bu insanı gördüğünüzde biraz böyle işleriniz ters gidebilir ve siz de bunu şu şekilde adlandırabilirsiniz. Yani bu insan bana biraz uğursuz geliyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar bir isim çıktı burada. Tabii ki de beyefendiler ve hanımefendiler sizler ben bir tane isim söyleyeceğim ve içindeki harfler uyuyorsa alın kabul edin lütfen. Çünkü beyefendiler diyor ki hep hanımefendilere bakıyorsunuz ya da hanımefendiler <laughs> diyor sırf beyefendilere yönelik bakıyorsunuz. Değil arkadaşlar. Kolektife niyet aldığım için isim çıkıyor burada. Atıyorum mesela Ayşe ismi diyelim. Mesela sevdiğiniz kişi de ismi Ayşe değil ama A harfi var ise, mesela Ali ise ismi A harfi varsa alın kabul edin. E harfi mesela soy isminde varsa alın kabul edin lütfen. Şimdi ben burada Tuğçe ismini görebildim. Tuğçe ismi net bir şekilde gözüküyor arkadaşlar burada. Bu sizin yakın arkadaşınız olabilir, ex partneriniz olabilir, istediğiniz, sevdiğiniz bir kimse de olabilir tabii ki. Ben bu insandan bir haber geleceğini net bir şekilde gözlemlemekteyim.
Ve bu insanla sanki bir ufukta aşk doğuyormuş gibi görünüyor. Şimdi sırtınıza bir insan almışsınız. Ben bunu çok güzel bir şekilde açıklayacağım size. Bir aile büyüğüne bakıyorsunuz. Aynı hanenin içerisinde yaşıyorsunuz. Biraz hastalığını net bir şekilde görebilmekteyim ya da bu insan hasta olunca siz yanına gideceksiniz. Yani ona bakabilmek, onun yaşam kalitesini biraz daha yükseltebilmek, ona yardımcı olabilmek maksadıyla. Evet, gideceksiniz ve çok yardımcı olacaksınız. Zaten sizler şurada gördüğüm kadarıyla hayırlı evlat olarak gözüküyorsunuz ve sırtınıza almışsınız. Net bir şekilde görebilmekteyim. Farklı bir tabirle, farklı bir tabir yapılırsa bu taraftan bakılınca öyle duruyor. Bu taraftan bakılınca ise şöyle döndüreyim. Eline bir kucağına, daha doğrusu bir bebeği havalandırmış gibi duruyor. Erkek bir bebeği havalandırmış gibi duruyor bir insan. Ya hayırlı bir haber alacaksınız ya da hamile bir haber, hamile haberi alabilirsiniz. Bir bebek haberine sevinç yapabilirsiniz. Nasıl almak istiyorsanız alın, kabul edin lütfen. Evet, devam ettiğimde ise bir kişinin geri dönüşünü bekliyorsunuz sevgili dostlarım ya da bu kişinin pişman olmasını. Sadece bir pişmanlık istiyorsunuz ki hani bir tekmede ben vurayım diyorsunuz kendi kendinize. Çünkü sizler hepiniz ilahi adaleti beklemektesiniz. Ve bu ilahi adalet tecelli edecek. Hani bu arada ben Tuğçe dedim ya arkadaşlar. İsmin içerisinde T harfi, U harfi, Ç harfi, E harfi olan kişiler var ise tabii ki de alıp kabul edin. Uyuyorsa bir tanesi bile alıp kabul edebilirsiniz. Bir vade içerisinde ilahi adalet artık vurmaya başlamış. Hani diyordunuz ya Gözde Hanım ilahi adalet, ilahi adalet diyorsunuz. Ne zaman bulacak bu ilahi adalet? Bir vade çıkmış artık, bir vade içerisinde bu ilahi adalet sizlere geliyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde üzüntü yapmayın lütfen. Evet, emekleyerek bir yol kat etmişsiniz. Emekleyerekten kastım sevgili dostlarım, çok zor. Bu zamanlara dişinizle tırnağınızla kazıyarak çok zor bir şekilde gelmişsiniz. Evet, insanların sizlere karşı engellemeleri, köstek olmaları, işlerinizi bozmaları hepsi yani net bir şekilde gözüküyor burada. Ama siz o insanlara hiçbir şekilde pay vermemişsiniz. O insanlara hiçbir şekilde ağızlarına laf vermemişsiniz ve evet, tırmanarak da olsa, emekleyerek de olsa o kötü günleri hayatınızdan ekart etmişsiniz. Ve sizi o kadar çok takdir eden insanlar var ki şurada net görünüyor. Çok yoğun bir kalabalık ve bu kalabalığın içerisinde ise sizin ne kadar iyi bir anne ya da ne kadar iyi bir baba, ne kadar iyi bir evlat olduğunuz zaten net bir şekilde burada gösteriyor. Ve insanlar da çok güzel bir şekilde konuşuyorlar. Ama iyi bir şekilde konuşuyorlar bu sefer. Hayret.
Evet, baş harfi M olan bir insan. Bakın arkadaşlar, baş harfi M olan bir insan durmuş, sizleri düşünüyor. Sıkıntı, keder, üzüntü hepsi birer birer görünüyor zaten burada. Evet, sıkıntılı ortamlara girmiş çıkmış, sıkıntılı olaylarla karşılaşmış. Fakat bu sıkıntıların arkası ferah. Bu insan size, M harfi olan insan size bir telefon haberi verecek. Gece vakti alınan bir telefon haberi olacak. Ve sizin o telefon haberini aldığınızda kendiniz arkadaşlar o telefonu aldığınıza inanamayacaksınız. O telefon haberi sizleri gerçekten bulutlara çıkartacak. Çok sevineceksiniz. Evet, dilek tutalım lütfen. İnşallah bütün dilekleriniz kabul olur. Hayatta hep mutlu olursunuz. Güzelleri lütfen alın, kabul edin sevgili dostlarım. Tertemiz iki tane dilek tutan arkadaşlarım var. İki dileğiniz de olacak. Temiz ve ferahlı bir şekilde. Şurada da iki tane ayak çıktı. Bir insanın gelmesini istiyorsanız gelecek. Merak etmeyiniz. Evet arkadaşlar, burada küçük dağları ben yarattım diyen bir insan var ne yazık ki. Biraz böyle sizin hayat kalitenizi düşürmüş ve artık sizde aslına bakarsanız özgüven çok yüksekmiş ama bu insandan sonra özgüven kaybı yaşamaya başlamışsınız. Neden? Çünkü bu insanda özgüven tavan olduğu için karşıdaki kişileri biraz böyle düşük görme gibi sıkıntısı var bu arkadaşın. Ama yakın bir süre içerisinde bu özgüveni tekrar yerine toparlayacaksınız ve benim görebildiğim kadarıyla o özgüveni yerine toparladığınız andan itibaren kendisi sizlere dönecek ve af dileyecek. Af dilemesini de net bir şekilde görebilmekteyim. Hani derler ya çivi çiviyi söker diye. Siz de umursamaz tavırlara takıldığınız andan itibaren ve onu unutmaya başladığınız andan itibaren enerjisel olarak o insan sizlere geri dönüşünü yapacak, merak etmeyin kesinlikle. Evet, iş konularıyla, para konularıyla alakalı tamamıyla bir düzelme söz konusu net bir şekilde görebilmekteyim arkadaşlar. Çok fazla anlam veremediğim bir rakam var burada. Nedir bilmiyorum. Zaten size de gösterebilirim bunu. 219 yazıyor arkadaşlar. Bakın. Şurada. Şimdi o 3 gibi oldu. Aslına bakarsanız şöyle 2 gibiydi o. 219 gibi bir yazı görebildim. Allah hayra çıkarsın. Elbet bir evren tarafından yani bir ipucu vardır. Bunu görmemizde de bir vesile vardır demek istiyorum. Yorumlayamadım açıkçası bunu. Artık siz nasıl almak isterseniz alabilirsiniz. Tabii ki şu şekilde de olabilir. Ayın 21'inde saat 9'da gelecek olan bir haber olabilir. Hani mesela 219 dedik ya biz buna. 21.09'da olabilir haber alacağınız.
Ya da ayın 21'inde, Nisan'ın 21'inde saat 9'da alacağınız bir haber olabilir. Siz nasıl yormak isterseniz yorabilirsiniz. Evet, devam ettiğimde ise sıkıntılı ve kasvetli günlerinizin artık geride kaldığını net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, insanlar çok ileri geri konuşuyorlar, hadlerini bilmiyorlar. Siz hadlerini bildireceksiniz ve insanlardan uzaklaşma dönemi başlamış bulunmakta. Evet, olacak. Dilekleriniz olacak. Hiçbir şekilde merak etmeyin lütfen. Evet arkadaşlar, kına falı isteyen çok arkadaşlarım olmuş. Kına falına bakacağım. Bugün bakacağım arkadaşlar kına falına. Kına falı artı el falı yapacağım sizlere. Diğer kanalımda su falını paylaşacağım. Zaten ikisine de iki kanalı da ben bakımını yapıyorum. Hani istediğiniz bakımı oradan izleyebilirsiniz sevgili tatlı abonelerim. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın sevgili abonelerim.